Bir fonksiyonun tersi hesaplandığında tersinde belli bir değer isteniyor olabilir. Yani bize fx fonksiyonu burada tabii 3x eksi 4 olarak verilmiş. Bizden şu istenebilir. F üzeri eksi 1 4 sayısı ya da f üzeri eksi 1 5 sayısı istenebilir. Nasıl yapılacağını az önce ele almıştık. İstersek biz fonksiyonun tersini bulabiliriz. Fonksiyonun tersini ve orada x yerine 5 yazarak hesaplayabiliriz. Veya sonucu 5 olan sayıyı hesaplamaya da çalışabiliriz. Böyle bir yaklaşımda takip edebiliriz fonksiyonların tersiyle çalışırken. Şimdi bizden belli bir aralığın görüntüsü isteniyorsa, belli bir aralığın görüntüsünü bulmamız isteniyorsa şöyle bir yaklaşım takip edebiliriz. Ama bu her zaman işe yarayacak bir yaklaşım değil. Şimdi bahsedeceğim yöntem. Bu şuradaki fonksiyonun yapısıyla yakından ilişkili. Buradaki fonksiyona bakarsak bu fonksiyon 3x eksi 4'tür. 3x eksi 4 fonksiyonu. Doğrusal bir yapıda olduğu için bu fonksiyon biz bunun tersinin bu aralığın fonksiyonun tersindeki değerini rahatça hesaplayabiliriz. Buradaki fonksiyonu ele alalım. 3x eksi 4'ün grafiğini burada çizmeye çalışacağız. İstersek fx diye çizebiliriz. Altta paneli de var. Fx eşittir diye de çizebiliriz. Ama bizim için fx ile y aynı şey, aynı anlama geliyor. Y eşittir diye çizmek de mümkün. İstersek fx diye çizeriz. Yani şöyle f, şuradan işte parantezlerini koyalım. Klavye üzerinden de girebiliriz tabii ki. Böyle eşittir diye de çizebiliriz. Ya da bunun yerine direkt y de yazabiliriz. Şimdi bizim fonksiyonumuz 3x eksi 4'tü. Eşittir 3x eksi 4 yazıyorum. İşte fonksiyonumuzun grafiği bu. Bu şekilde verilmiş oldu. Şu yeşil olan doğru bizim fonksiyonumuzun grafiği. Bizim amacımız belli bir aralığın, ki burada bizim fonksiyonumuz aradığımız değer, fonksiyonumuzun altında aradığımız değer eksi 1,4 değeriydi. Onu arıyorduk. Onun tersini bulabiliriz aslında. Görüntüsünü bulabiliriz. Bunun için önce f üzeri eksi 1x fonksiyonunu bulmamız gerekiyor. F üzeri eksi 1x fonksiyonunda yerine yazmamız gerekecek. Eğer bu fonksiyonun tersini bulmak istiyorsak onun için de şöyle bir yöntem takip edebiliriz. Yine tersini al dediğimiz zaman şurada da geçiyor. İçerisine fonksiyonun kendisini yazmamız halinde bunun tersini kendisi oluşturacak. İçerisine fonksiyonu yazıyorum. Fonksiyonumuz 3x eksi 4'tü. 3x eksi 4. Burada gördüğümüz kırmızı doğru ki altında kendisi gösteriyor. 3x eksi 4'ün, yani buradaki bizim fonksiyonumuzun, asıl fonksiyonumuzun tersi 3x eksi 4 fonksiyonun tersi x artı 4 bölü 3 olacak. Ki diğer fonksiyonlara da girersek bu şekilde burada kendisi hesaplayacaktır tersini.
Şurada gördüğümüz mavi doğru bizim fonksiyonumuzun tersi. Biz bu ters fonksiyon altında eksi 1,4'ün görüntüsünü arıyorduk. Görüntü kümesini. Eğer biz bu fonksiyon üzerinde x eşittir eksi 1'i, önce eksi 1 yazmamız gerekiyor x ekseni üzerinden. Şuradan şöyle alıyorum. X eşittir eksi 1 ve şöyle enter diyelim. X eşittir. Diğeri de diğer noktamızda 4'tü. X eşittir 4 noktasını alıyorum. Diğer noktamız da bu. Eğer bu şekilde alırsak şu yeşili kapatıyorum. Yeşil bizim fonksiyonumuzdu. Biz ters fonksiyon altında eksi 1 4 arasının eksi 1 4'ün görüntüsünü arıyorduk. Şimdi eksi 1'in görüntüsünü bulduk. Eksi 1'in görüntüsü 1'miş burası. Aynı şekilde 4'ün görüntüsünü de bulduk. O da şu nokta. O da 2,67 ondalıklı bir sayıya karşılık geldiğini gösteriyor. Bu ikisinin arasındaki bölüm bizim aralığımızın görüntüsü olacak. Yani aradığımız, şuradan tekrar diğer ekrana geçiyorum. Bizim aradığımız f üzeri eksi 1, eksi 1,4 aralığıydı. Bunu bulmak istiyorsak, istersek fonksiyonun tersini buluruz. Buradaki sayıları yerleştiririz ve görüntüyü hesaplarız. İstersek de bunu yapmak zorunda değiliz. Farklı bir yaklaşımda da hesaplayabiliriz. Ama bu hesaplama şuradaki fonksiyonun doğrusal olmasıyla mümkün. Doğrusal değilse bunu yapmak maalesef mümkün olmayacak. Şimdi öncelikle fonksiyonun tersini bulabiliriz. F üzeri eksi 1 x'i bulup buradaki değerleri yazarak sonucu hesaplayabiliriz. Birinci yol diyorum ona. Birinci yol, öncelikle f üzeri eksi 1 x'i bulacağız. Şöyle biraz küçülteyim. Şimdi f üzeri eksi 1'i bulurken önce fonksiyonu y eşittir diye yazıyorduk. Y eşittir 3 eksi eksi 4. Sonra x ve y'nin yerlerini değiştiriyorduk. Şöyle x ve y'nin yerlerini değiştirelim. Bu durumda sol tarafta y vardı. X'e dönüşecek. Eşittir 3y eksi 4'e dönüşür. Eksi 4'ü bu tarafa atarsak x artı 4 eşittir 3y olur. Her iki tarafı 3'e bölersek x artı 4 bölü 3 olacak. Yani bizim y'miz x artı 4 bölü 3 olur. Fonksiyonumuzun tersi. Bizim f üzeri eksi 1 x dediğimiz fonksiyon x artı 4 bölü 3 olur ki az önce grafikte de böyle çıkarmıştık. Sonrasında sınır değerlerin görüntüsünü hesaplayacağız. Eksi 1'in görüntüsünü hesaplayabiliriz bu fonksiyon altında. Şöyle yapabiliriz. F üzeri eksi 1, birinci noktayı alıyorum. Eksi 1 yazıyorum x yerine. Eksi 1 artı 4 bölü 3 ki bunun sonucu da yani f üzeri eksi 1, eksi 1'in değeri de 3 bölü 3'ten 1 çıkar. Demek ki eksi 1 1'e giriyormuş.
Onun görüntüsü 1 oluyormuş. Diğerine bakalım. Diğerine. O da şu şekilde hesaplanabilir. F üzeri eksi 1. Diğer noktamız 4 noktası. Yazıyorum x yerine 4'ü. 4 artı 4 bölü 3. Yani f üzeri eksi 1 4 eşittir 8 bölü 3 olacak. Diğer noktamız da bu. O halde bizim eksi 1,4 aralığımızın görüntüsü 1,8 bölü 3 olacak. Yani şunun sonucu aradığımız ifade f üzeri eksi 1 eksi 1,4 eşittir. Burası kapalı aralık olduğu için bu da kapalı aralık olmak zorunda. 1,8 bölü 3 olur. Şimdi bu şekilde bulabiliriz. İstersek fonksiyonun tersini bulup yerine yazarak hesaplayabiliriz. Ama istersek şöyle bir yaklaşımda takip edebiliriz. Biz hiç fonksiyonun tersini bulmadan da eksi 1'in görüntüsünü hesaplayabiliriz. F üzeri eksi 1, eksi 1'in hesaplanması demek. Şunun hesaplanması demek, fonksiyonda sonucu eksi 1 olan noktayı bulmak demek. Yani bizim amacımız şuydu. F üzeri eksi 1, eksi 1'i bulmak istiyorduk. Bu da aslında şu demektir. Fx eşittir eksi 1 olan noktayı bulmak demektir. Fx'i eksi 1'e eşitlersek, yani 3x eksi 4 eşittir eksi 1 yaparsak, eksi 4'ü karşıya atınca 3x eşittir 3 olacak. Buradan x sayısı 1 gelir. Yine aynı şeyi ötekine uygulayacağız, 4 sayısına. F üzeri eksi 1, 4'ün x olmasını istiyoruz biz. Bunu arıyoruz. F üzeri eksi 1 4'ü arıyoruz. Bu da fx eşittir 4 olan nokta demektir. Fx'i 4'e eşitleyeceğiz yani. 3x eksi 4 eşittir 4 olsun istiyoruz. Karşıya atarız. 3x eşittir 8 yapar. Buradan da x eşittir 8 bölü 3 olur. Yani bizim görüntü kümemiz yine 1,8 bölü 3 olarak hesaplanabilir. Ama şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Her zaman için bu uç noktaların görüntüleri bu aralığın görüntüsünü vermek zorunda değil. Farklı bir durumda ortaya çıkabilir. Bu ancak şuradaki fonksiyonun birinci dereceden olmasıyla mümkün. Birinci dereceden değilse, yani bir parabol şeklindeyse mesela, o ifade burada yaptığımız işlemler mümkün olmayabilir. Geçiyorum bunu. Bir başka örnek bakalım. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi fonksiyonumuz R'den R'ye fx eksi 2 eşittir 4x artı 3 olacak şekilde tanımlanmış. Bunun görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle ortadaki fonksiyon ters fonksiyon. Biz şunları bulacağız. Tabii istersek ters fonksiyonu bulabiliriz. Böyle bir yaklaşım takip edebiliriz. Ama buna mecbur da değiliz aslında. Bizim yapmak istediğimiz şey şu. Şu iki tane sayıyı bulmak. F üzeri eksi 1, eksi 5 değerini bulmak ve f üzeri eksi 1, eksi 1 değerini bulmak. Yani şuradaki sayıların ters fonksiyon altındaki değerlerini hesaplamak istiyoruz aslında biz.
Bunu yaparken şöyle bir işlem gerçekleştirebiliriz. F'i karşıya atarız. Ters fonksiyon oluşur. İçerisine eksi 5'i eksi 5 yapmaya çalışırız. Bir de eksi 1 yapmaya çalışırız. Bu şekilde de yapabiliriz. Tabi daha önce yaptığımız gibi öncelikle fonksiyonun içini x'e dönüştürebiliriz. Fx'i bulabiliriz. Sonra tersini hesaplayıp f üzeri eksi 1'i bulup f üzeri eksi 1'i buradaki değerleri yazabiliriz. Farklı olması adına ben bu sefer f'i karşıya atarak yapacağım işlemi. Buradaki f'i ifadenin karşı tarafına yollarsak şurada gördüğümüz ifade şuna dönüşecek. Sol tarafta artık f kalmadığı için x eksi 2 olacak sol taraf. Eşittir. F'i karşıya attığım için karşıda f üzeri eksi 1'e dönüşecek. 4x artı 3 oluşacak. Yani x eksi 2 eşittir f üzeri eksi 1 4x artı 3. Şimdi biz f üzeri eksi 1'in içinin 5 olmasını istiyoruz. Öncelikle yani şu değeri bulmak için. O halde öncelikle şunu yapmalıyız. 4x artı 3'ün eksi 5 olmasını istiyoruz buradan. Diğerinden de onu da şuraya yazayım. 4x artı 3'ün eksi 1 olmasını istiyoruz bu değer içinde. Birincisine bakalım. 3'ü karşı tarafa atarsak 4x eşittir eksi 8 olur. Buradan da x eşittir eksi 2 olur. Ötekine gelelim. Buradaki 3'ü karşı tarafa atalım. 4x eşittir eksi 4 olacak. Buradan da x sayısı eksi 1 olacaktır. Yani biz şurada buradaki ifadede x yerine eksi 2 yazdığımız zaman f üzeri eksi 1 eksi 5'i bulacağız. Yazıyorum. X yerine eksi 2 yazarsak şurada. Eksi 2 eksi 2 eşittir f üzeri eksi 1 4 çarpı eksi 2 artı 3 olacak. Sol taraf eksi 4. Sağ tarafta f üzeri eksi 1 2 kere 4 eksi 2 çarpı 4 eksi 8 artı 3 eksi 5'e dönüşecek. Birincisini bunu hesaplamak istiyorduk. Onu hesapladık. Eksi 4'e eşitmiş o. Birincisini bulduk. Eksi 4 olarak çıktı karşımıza. Ötekine gelelim. Yine fonksiyonda şuradaki fonksiyonda x yerine eksi 1 yazmalıyız. Yazıyorum burada eksi 1'i. Eksi 1 eksi 2 eşittir f üzeri eksi 1 4 çarpı eksi 1 artı 3 olacak. Sol tarafımız eksi 3 olur. Eşittir f üzeri eksi 1. Bu tarafa hesaplarsak şurası eksi 4 yapacak. 3 ile toplayınca içerisi de eksi 1 olur. Yani şu f üzeri eksi 1 eksi 1'in değerini de bulduk. O da eksi 3 oldu. O halde bizim fonksiyonumuzun, buradaki fonksiyonumuzun, şu f üzeri eksi 1 fonksiyonumuzun Altındaki, şunu da sileyim. Burası açık aralık. Açık aralık olduğu için eksi 5 dahil olmayacak. Eksi 5 virgül eksi 1 aralığının görüntüsü eşit olacak. Eksi 5 yazdığımız zaman eksi 4 çıkıyordu. Eksi 5 dahil olmadığı için eksi 4 de dahil olmayacak. Onu şöyle çiziyorum. Açık aralık. Diğeri eksi 1 yazdığımız zaman sonuç eksi 3 çıkacak. Burada eksi 1 dahil olduğu için eksi 3 de dahil olur. Yani buradaki fonksiyonun görüntü kümesi, şu alttaki kümenin, bu aradaki aralığın görüntüsü eksi 4 virgül eksi 3 olacak. Bu şekilde olur. Şimdi bir de bunu grafik üzerinde bakalım. Gerçekten de sağlıyor mu? Öncelikle bu fonksiyonu çizelim. Bu fonksiyonu. Tabii fonksiyonun tersini de çizip onun altında şu değerleri hesaplayabiliriz.